Onur Bey, teşekkür ederim. Fikrinizi değiştireceğinizi beklemiyordum.
Değiştirmedim Figen Hanım. Hala Cihan'a durumun açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Gerçeği bilmeye hakkı var. Belli ki ihtiyacı da var, görüyorsunuz. Aklında bir sürü soru var. İleride de olacak. Biliyorsunuz.
Peki, hemfikir olmamaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Yine de bugün için teşekkürler.
Aslında bugün için Cüneyt Bey'e teşekkür etmelisiniz. Size ihtiyacınız olan zamanı vermek başhekimimizin ricasıydı.
Onur Bey, bir dakika bakabilir misiniz?
Geliyorum. İyi günler.
İyi günler. Başhekim Cüneyt Bey'in odası nerede?
İleriden sağda üst katta efendim.
Teşekkür ederim.
Keşke geçen gün karşılaştığımızda anlatsaydın.
Neden anlatmadın bana?
Zor geliyor galiba kızımın hastalığıyla ilgili konuşmak. Ama çok şanslıymışım. Ne kadar doğru bir zamanda konuşmuşsun Onur Hoca'yla. Şimdi Cihan kim bilir ne halde olurdu.
Onur haksız değil Figen. Sen de bilirsin.
Bir hekim olarak hastasını uyarmak onun sorumluluğu ve görevi.
Ama bazı istisnaları da olmalı değil mi? Eğer sonuçları olumsuz olacaksa, eğer hastayı yıkıcı etkileri olacaksa ki bu yönetmelikte de var.
Biliyorum. İnan bana seni çok iyi anlıyorum Figen. Bu hastalık sadece hastayı değil, ailesini de direkt etkiliyor. Bu sadece Cihan'ın başına gelen bir şey değil. Zamanın olduğunu söylemeye çalışıyorum sana. Bu hastadan hastaya değişmekle birlikte yavaş ilerleyen bir hastalık. Hiçbir şey için acele etme. Hemen bugün yapmak zorunda değilsin. Değilsiniz. Kendinizi hazırlamak için zamanınız var.
Çocuğuna amansız bir hastalığın var demek. Buna gerçekten hazır olunur mu?
Hazır olmadığımız şeylerle yüzleşmek de hayatın bir parçası Figen. Ben bundan altı ay önce oğlumu kaybettim. Bir günde bir kazada kaybediverdim.
Bilmiyordum, bu çok acı, bu çok üzücü. Başın sağ olsun.
Demek istediğim, yarının garantisi yok. Kimse için. Hayat planladığımız gibi akmıyor işte. Çoğu zaman hazır olmak diye bir şey de yok. Ama bak sevdiklerin yanında, kızın yanında. Buna tutun. Şartlar ne olursa olsun. <laughs> Bundan daha güzel günlerin de olacak. Umudunu kaybetme.
Ben çok zamanını aldım, kalkayım artık.
Nasıl istersen. Ne zaman ihtiyaç duyarsan gel. Her konuda yardım etmeye hazırım.
Çok teşekkür ediyorum.
Aa, hoş geldin. Ben de seni arayacaktım. Çıkmaya hazırım demek için.
Demin kapıdan çıkan kadın Figen miydi? Bana mı öyle geldi?
Evet Figen ve sen nasıl?
Fotoğraflardan. Bayağı bir fotoğrafınız var birlikte.
Pek değişmemiş değil mi? Kızı, büyük kızı Mahir'in okuldan arkadaşı. Ama buraya gelmesinin nedeni bu değil tabii. Kızı hasta. Amansız bir hastalık.
Geçmiş olsun. Burada mı tedavi olacak?
Tedavisi yok hastalığın. Biz yardımcı olmaya çalışacağız sadece.
Peki bizim başımıza gelenleri biliyor mu?
Hı hı.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Söyleyecek miydin bugün Figen'i gördüğünü bana?
Bilmem, belki. Bu kadar da önemli bir şey değil bu aile.